Merhabalar arkadaşlarım. İlk dersime hoş geldiniz. İlk dersim ne? Çarpanlar ve katlar. Şimdi arkadaşlar ilk olarak çarpan ne demek? Çarpan demek pozitif tam sayılar iki tam sayının çarpımı şeklinde yazılabiliyor ise biz bunları arkadaşlar çarpan diyoruz. Çarpan demek aynı zamanda nedir arkadaşım? Bölen demektir. Şimdi arkadaşlar bakalım. 36 sayısının çarpanlarını ve çarpan sayılarını bulun demiş. Arkadaşım 36 sayısını ben 1 çarpı 36, unutmayın kendisi ve 1 bu sayının çarpanıdır. 2 çarpı 18, 3 çarpı 12, 4 çarpı 9, 6 çarpı 6. Arkadaşım bunların hepsine ben ne diyorum? Çarpan diyorum. Aynı zamanda nedir? Bölendir. Şimdi çarpan sayısını bulacak olursam burada hata yapıyorsunuz arkadaşlar. Hemen 2, 4, 6, 8, 10 diyorsunuz. 10 değil de dikkat edin, 6'dan 2 tane var. Bir tanesini almıyoruz. Çarpan sayısı kaç tane? 9 tane çarpanı var. Evet arkadaşlar, gelelim asal sayılara. Asal sayı 1 ve kendisinden başka böleni olmayan sayılara biz asal sayı diyoruz. Nasıl yani hocam? Şöyle diyorum arkadaşım. Örneğin 20 sayısını alayım. Bakın 20 sayısının 1 var, 2 var, 4 var, 5 var ve 20 var. Bunlar nedir? 1 ve kendisinden başka birçok sayı var. O zaman arkadaşlar 20 sayısı asal sayı değildir. Örneğin 5'e bakalım arkadaşım. 1 ve 5 var. 1 ve 5, 1 ve kendisinden başka sayı olmadığı için 5 sayısı asaldır diyorum. Şimdi en baştan bakacak olursak 2, 3, 5, 7, 11, 97'ye kadar arkadaşlar nedir? Asal sayılardır. Örneklere bakalım. 9 sayısı asal sayı mıdır diye sormuş. Hemen 9'un çarpanlarına bakıyorum. 1 var, 9 var, 3 var. 1 ve kendisinden başka çarpan olduğu için 9 asal sayı değildir. 51 sayısına bakıyorum. 1, 51, 3, 17. Arkadaşlar genellikle 51 ve 91'i karıştırıyorsunuz. Lütfen dikkat edin. Hatta şuraya dikkat diyeyim. 51 sayısı 3'e ve 17'ye bölünüyor. Yani 1 ve kendisinden başka çarpan olduğu için asal sayı değildir. 91'e bakıyorum. 1, 91, 7, 13. 51 ve 91 arkadaşlar asal sayı görünümlüdür ama asal sayı değildir. Lütfen dikkat edin.
Gelelim arkadaşlar asal sayılarda bilmemiz gerekenler. Bir sayısı asal sayı değildir. En küçük asal sayı arkadaşım 2'dir. Tek çift olan asal sayı yine 2'dir arkadaşım. Tek sayılar hepsi asal değildir. Biraz önce gördük arkadaşlar. Örneğin 9, 51, 91 nedir? Asal değildir. Birçok sayı arkadaşım teklerde asal değildir. Yani biz bütün sayılar, tek sayıları asal sayı gibi düşünüyoruz. Lütfen buna dikkat edin. Negatif sayılarda asal sayı değildir arkadaşlar. Asal çarpanlar. Bir doğal sayının çarpanlarından asal olanlara arkadaşlar asal çarpan denir. Örnek verecek olursak arkadaşım 105'in çarpanlarına bakıyorum. Bakın 105'i yazdım. 1, 105, 2'ye bölünmez. 3 nedir? 3, 35, 5, 21, 7, 15. Bakıyorum arkadaşlar bu sayılar içerisinde asal olanlar hangileri? 3 asal, 5 asal, 7 asal. Demek ki arkadaşım 105'in asal çarpanları 3, 5 ve 7'dir. Hocam bu şekilde mi bulacağız her zaman? Hayır arkadaşlar. Bir asal çarpan ağacı yöntemi var. Oraya bakalım. 105'i ne yapacaksın? 2'ye bölünmez. En küçük asal sayıyla başladım. 2'ye bölünmediğine göre daha sonra 3 gelir. 3'e böldüm. Kaç yapar? 35. Bakın burada 35 asal değil. Tekrar bölmeye devam ediyorum. 5 ve 7. Ne yapıyorum? Dallandırmayı devam ettiriyorum. Demek ki 105'in asal çarpanları neymiş? 3, 5 ve 7. Bu yöntemle de bulabiliriz. Bir de arkadaşlar hepimizin çok sevdiği, işimize en çok yarayan kısım bölme listesi. Bir de ne diyoruz? Çarpan algoritması da diyoruz değil mi? Karşımıza geldiği zaman şaşırmayalım arkadaşlar. Farklı bir şey değil. Şimdi yine 105'i aldım arkadaşlar. 2'ye bölünmüyor. 3 ile başladım. 3'e böldüm. 35. 5'e böldüm. 7. 7'ye böldüm. 1. Demek ki asal çarpanları nedir? 3, 5 ve 7'dir arkadaşım. Burada inşallah anlaşılmayan bir şey yoktur. Sıkıntı yoksa devam ediyorum. Şimdi arkadaşım örnek. İki basamaklı A3 doğal sayısının kendisi hariç bir doğal sayı çarpanı vardır. Şimdi arkadaşlar kendisi hariç bir doğal sayı çarpanı vardır cümlesi aslında asal sayı olduğunu gösteriyor. A3 asal Sayı ise arkadaşım A yerine yazılabilecek en büyük rakam ile en küçük rakamın farkı kaçtır? Bakalım arkadaşlar, A yerine yazılabilecek öncelikle bütün sayıları yazalım. 1 yazdık, 2 yazdık, 3 yazdık, 4 yazdık, 5, 6, 7, 8 ve 9. Rakamların hepsini yazdık. Burada arkadaşım asal olanları, asal olmayanları silelim. Çünkü A3 neydi? Asal bir sayıydı. 13 asal bir sayı, 23 asal, 33 asal bir sayı değil, 43 asal, 53 asal, 63 3'e bölünür, asal değildir. 73 asaldır, 83 asal, 93 asal değil. Demek ki A yerine yazılabilecek en küçük rakam kaç? 1. En küçük. En büyük rakam kaç arkadaşım? 8. Bize farkını sormuş. 8 eksi 1'den kaç diyeceğim? 7 diyeceğim. Evet, bir sonraki örneklere geçelim arkadaşım. Bir doğal sayı hakkında şu bilgiler veriliyor. Diyor ki asal çarpan sayısı arkadaşım neymiş? Bir kareymiş. Asal olmayan doğal sayı çarpanlarının sayısı üçgendir. Buna göre pozitif bölen sayısı aşağıdakilerden hangisidir? Hocam burada hiç sayı yok. Ne yapacağız? Hemen bir örnek verin arkadaşlar. Tekrar şunu deyin. Örneğin hocam 6'ya baktım. 6'nın çarpanları 1, 6, 2 ve 3. Burada hocam bana diyor ki asal çarpan sayısına kare. Asal çarpan sayısı kaç tane? 2 tane. Asal olmayan çarpan sayısı üçgendi. 2 tane, toplamı 4. Demek ki ben bütün pozitif bölen sayısını bulmak istiyorsam ne yapacakmışım arkadaşım? Toplayacakmışım. Evet arkadaşlar, gelelim yeni nesil soru tarzlarına. Bir ve kendisinden başka tam böleni olmayan birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Evet, Nefise öğretmen yani ben. Tahtaya yukarıdaki şekli çizip öğrencilerinden dairenin içine farklı birer asal sayı. Bakın, farklı birer asal sayı ve ortadaki kareye bu asal sayılara bölünebilen bir doğal sayı yazması isteniyor. Şimdi arkadaşım en küçük doğal sayıdan başlayalım. 2, 3, 5, 7, 11 şeklinde gidiyordu. Şimdi burada soruda bize en az mı isteniyor, en fazla mı isteniyor? Ona bakmamız lazım. En az isteniyor. En az isteniyorsa en küçük asal sayıyı yerleştiriyorum. 2, 3, 5 ve nedir arkadaşım? 7'dir. Bunların hepsine bölünebiliyorsa arkadaşlar demek ki bunların çarpımıdır. Yani 2 çarpı 3 çarpı 5 çarpı 7. O da kaç yapacaktır? 210 yapacaktır. Diyor ki 5 sayının toplamı en az kaçtır diye sormuş. Toplayalım. 110 artı 2 artı 3 artı 5 artı 7'den kaç yapar?
17, 17 eklersem 227 yapacaktır. Bir sonraki soruyla devam edelim. Bir pozitif tam sayı kendinden farklı en büyük 3 pozitif tam böleninin toplamına eşit ise bu sayıya yarı mükemmel sayı denir. Burayı iyi anlamanız lazım arkadaşlar. Bu bilgi kısmıdır. Örnek vermiş. 18'in bölenlerini vermiş. 18'i kendisi hariç en büyük bölenleri yani 9, 6 ve 3'ün 9, 6 ve 3'ün toplamı arkadaşlar 18'i veriyor mu? Evet, 18'i veriyor. Demek ki arkadaşım 18 yarı mükemmel bir sayı. Diyor ki bana aşağıdakilerden hangisi yarı mükemmel bir sayıdır diye sormuş. Hemen bakalım çarpanlarına. 1, 8, 2 ve 4. Kendisi hariç kendinden küçükleri toplarsam 4 artı 2 artı 1'den 7 yapar. 8 yarı mükemmel bir sayı değildir. 16'ya baktım. 1, 16, 2, 8, 4, 4. Kendisi hariç ne yapıyorum? 8, 4. Bakın tekrar 4 toplamıyorum değil mi? 2'yi toplayacağım. 8 artı 4 artı 2'den kaç yapar? 14. Bu da değil. 32'ye baktım. 1, 32, 2, 16, 3'e bölünmez. 4, 8. Toplarsam arkadaşım kaç yapar? 28 yapar. Bu da değildir. 1, 54, 2, evet 27, 3, 3'e böldüğüm zaman kaç yapar? 18, 4'e bölünmez. Bir de 6 ve 9. Şimdi şurayı topladığım zaman kaç yapacaktır arkadaşlar? 54 yapacaktır. Demek ki 54 arkadaşım yarı mükemmel bir sayıdır. Evet, devam ediyorum arkadaşlar. Yine bize bir bilgi kısmı verilmiş arkadaşım. Bu bilgi kısmında diyor ki A sıfırdan farklı bir doğal sayı, A, B, C birer asal sayı olmak üzere diyor. Asal çarpanlara ayrılmıştır. Pozitif tam sayı bölenlerinin sayısını bulmak istiyorsan arkadaşım ne yapacaksın? Kuvvetlerini 1 arttırıp çarpacakmışız. Burayı anlamak önemli. Bu kısım anladıysan hemen örneğe bakıyorsun. 160 eşittir 2 üzeri 5 çarpı 5 üzeri 1. Ne yapmış? 160'ı asal çarpanlarına ayırmış. Kuvvetlerini 1 arttırarak çarptığı zaman ne oluyor arkadaşım? Pozitif tam sayı bölenlerini buluyor. Şimdi benden ne istiyor? 400 sayısının diyor. Hemen 400'ün ne yapıyorum? 2'ye bölüyorum. 200 2'ye böldüm. 100 2'ye böldüm. 50 2'ye böldüm. 25 5'e böldüm. 5 5'e böldüm. 1. Bu da arkadaşım üslü olarak ifade edeceksek 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4, 5 üzeri 2. Ne istiyor benden? Pozitif tam sayı bölenlerini istiyor. Yani 4 artı 1 çarpı 2 artı 1'den 5 çarpı 3'ten kaç yapacak? 15 yapacak.
Gelelim arkadaşlar bir yeni nesil sorusuna daha. Evet arkadaşlar, yeni bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki şemada bir sayının asal bölenleri ve pozitif tam sayı bölenleri yazılısı verilmiştir diyor. Yani x'in sayısının asal bölen sayısı A kutusuna, pozitif bölen sayısı B kutusuna ne yapılıyormuş? Yazılıyormuş. Bir tane örnek vermişler arkadaşlar. 60 sayısı. Bakıyorum arkadaşım. 60 sayısının hemen 1, 60, 2, 30, 3, 20, 4, 15, 5, 12, 6, 10. Baktığım zaman arkadaşlar 2, 3 ve 5 nedir arkadaşım? Asaldır. Yani 3 tane asal çarpanı vardır. 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane ne vardır arkadaşlar? 12 tane de pozitif böleni vardır. Şimdi arkadaşlar benden K sayısı 3 basamaklı bir sayıdır. Buna göre K sayısını alabileceği en küçük değer kaçtır diye sormuş. Şimdi şöyle yapalım. Hepsini teker teker deneyelim arkadaşlar. Örneğin 145, 145, 1, 145, 2'ye bölünmüyor. 3'e bölünür. Yok, 3'e de bölünmüyor. 5, 29. 29 asal daha küçülemez. Bunun 4 tane çarpanı var. Benden 8 tane istiyor. O yüzden arkadaşlar bir kere 145'i almıyorum. 128'e bakalım. Şurada yer var aslında. 128'in çarpanlarına bakıyorum. 1, 128, 2, 64, 4, 32, 8, 16. 8 tane pozitif çarpanı var. 2, 4, 6, 8 tane ama arkadaşlar bir tane asal var. Benden 3 tane asal istiyor. O yüzden 128'i de almıyoruz arkadaşım. Neye bakıyorum? 120. 120. 1, 120, 2, 60, 3, 40, 4, 30, 5, 24, 6, 10. 6, şurada tam yaptım. 120'de sığsın diye biraz şey yaptım. Evet. 5, 24, 6, 20, 10, 12. 2, 4, 6, 8. Evet arkadaşlar 120, 5, 24, 6, 20, 10, 12. 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 tane çarpanı var. O 120 direkt almıyorum. Bir de arkadaşlar 102'ye bakalım. Hatta şunu farklı bir kalemle yazayım karışmasın. 102'nin arkadaşlar çarpanı 1, 102, 2, 54, 3, 34, 6, 17. 2, 4, 6, 8 tane pozitif çarpan var, sağlıyor. Bakalım asal çarpanlarına. 2 asal çarpanı, 3 asal çarpanı, 17 asal çarpanı. 3 tane de asal çarpanı var. Demek ki cevabı nedir arkadaşlar? 102'dir. Evet arkadaşım, inşallah anlaşılmıştır. Çok güzel bir yeni nesil sorusu. Burada hem arkadaşım asal bölen sayısını bilmen lazım, hem pozitif bölen sayısının ne demek olduğunu bilmen lazım arkadaşlar. Çok güzel bir soru. Gelelim arkadaşlar son sorumuza. Aşağıdaki şekilde karenin içerisine yazılacak değerler altıgenin içindeki G sayısının pozitif tam sayı bölenlerinin bir kısmıdır. Yani hepsini kapsamıyor. Karelerin içindeki noktalar ise kare içine yazılacak sayının pozitif tam sayı bölenlerin sayısını göstermektedir. Yani arkadaşlar örneğin 1'i aldığım zaman 1'in bir tane pozitif çarpanı var. O yüzden 1'dir. Bunu demek istiyor. Buna göre aşağıdakilerden hangisi G sayısı yerine yazılabilir demiş. Şimdi arkadaşlar bakalım. 90 sayısına bakıyorum arkadaşlar. 90 sayısının pozitif çarpanları nedir? 1, 90, 2, 45, 3, 30, 4'e bölünmez, 5, 18, 6, 15, 9, 10. Şimdi arkadaşlar bunlardan herhangi bir tanesini bu kutucuklara yazacak olursam, örneğin 1'in bir tane pozitif çarpanı var, yazabilirim. 2'nin arkadaşlar 1 ve kendisi var. 2 gördüğüm yere 2, 3 ve 5'i, bunların hepsi asal. Asal sayılar nedir arkadaşlar? 2 tane pozitif çarpanı vardır. Yazılabilir. 3 tane istemiş benden. 3 tane olan bakıyorum. 6'nın kaç tane pozitif çarpanı var diye bakıyorum. 1, 6, 2, 3. 4 tane pozitif çarpanı var. O zaman şu kısma yazabilirim 6'yı. 9'a bakıyorum arkadaşlar. 1, 3 ve 9. 3 tane. Çok güzel. Bu da sağlıyor. 90'ın zaten 2, 4, 6, 8, 10, 12 tane var. Tekrar tekrar bakmama gerek yok arkadaşım. 10'un kaç tane var? 1, 10, 2, 5, 4 tane var. Burada arkadaşlar şuna dikkat etmeniz lazım. 5 tane, 3 tane, hani 7 tane gibi çarpan sayısı olan ifadeler genellikle arkadaşlar tam karelerdir. Neden? Çünkü ben 9'un çarpan sayısına baktığım zaman 3 çarpı 3, ben bu 3'ün bir tanesini almadığım için ne olacak arkadaşım? O yüzden 3 tane çarpan sayısı vardı. Bakıyorum 90'da bir tane daha tam kare var mı? Yok. O yüzden arkadaşlar Adana olmaz. Buranın mantığını, buradaki yorumu çok iyi yapmanız gerekiyor. Şimdi 105'e baktım.
1, 105, 3, 35, 5, 21, 7, 15. Burada hiçbir tane ne yok arkadaşım? Tam kare sayı yok. O yüzden ne yapıyorum? 105'i almıyorum arkadaşlar. Yani bir sayının karesi demektir tam kare. Hatırlamayan arkadaşlarım için söyleyeyim. 144'e bakıyorum. 144 büyük bir sayı. Şu yukarı yazayım. 144. 1, 144. 2, 72. 3 kaç var? 3, 48, 4, 36, 6, 24, 8, 16, 12, 12. Şimdi arkadaşlar bakalım iki tane tam kare var mı diye arıyoruz. 2 tane 4 var. 4'ün çarpanlarına baktığım zaman 1 var, 2 var, 4 var. Yani 3 tane tam karesi var. Başka tam kare var mı? Bir de 16 var. 16'ya baktığım zaman 1 var, 2 var, 4 var, 4, 16. Şu 8 de var, 16. Yani kaç tane çarpanı var arkadaşlar? 5 tane. Demek ki ben buraya 16 yazabilirim. Buraya 3 tanesini 4 yazabilirim. Bunlar fark etmez. Kesinlikle buraya 1 yazıyorum. Buraya 2, 3 herhangi bir asal sayı yazabilirim. Herhangi bir tanesi olabilir demişti. 6'yı biraz önce bulmuştuk arkadaşlar. 4 tane çarpanı vardı. 6 tane çarpanı olan bakalım arkadaşlar. 12'ye bakalım. 1, 12, 2, 6, 3, 4. 6 tane olan da 12. Demek ki cevabım nedir arkadaşlar? Ceyhan'dır. Evet arkadaşlar, videomun sonuna geliyorum. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyorum. İnşallah verimli olmuştur. Görüşmek üzere.